Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yeni bir tarifle karşınızdayım. Patates çanağında kıyma yapacağız. Öncelikle malzemeleri söylüyorum. 4 adet büyük boy patates, 1 tatlı kaşığı tuz, 3 yemek kaşığı sıvı yağ, 1 tatlı kaşığı kekik, 150 gram kıyma, 1 adet soğan, birer çay kaşığı pul biber, kimyon, karabiber. Baharatları istediğiniz gibi artırabilirsiniz. Üzeri içinde kaşar peyniri ve kırmızı toz biber kullanacağız. Yemeğimiz çok pratik. Hemen şipşak yapabileceğiniz yemeklerden yanına bir pilav, bir salatayla bir akşam menüsü çıkarabilirsiniz. Böyle tarifler gelsin istiyorsanız kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Yorumlarınızı bekliyor olacağım. Şimdi başlayalım. Öncelikle patateslerimizi ortadan ikiye ayırıyoruz. Ve böyle bir soyacağımız var. Bununla içine oyacağız. Patateslerimizin çanak şekline getirdik arkadaşlar. Şimdi kekik, tuz ve biraz sıvı yağ karışımını süreceğiz üzerine. Her yerine yedireceğiz. Patateslerimiz hazır. Şimdi önceden ısıtılmış 200 derecelik fırında kızarana kadar pişiriyoruz. Şimdi kıymamızı hazırlıyoruz. Öncelikle soğanımızı doğrayalım. Şimdi soğanlarımızı soteliyoruz. Soğanlarımızı kavurduk. Kıymamızı ilave edelim. Suyunu salıp çekinceye kadar kavuralım. Kıymamız suyunu çekti. Şimdi bu aşamada baharatlarımızı ilave ediyoruz. Ben bir miktarda sarımsak tozu kullandım. Azıcık da tuz kullanacağız. Patatese yeterince tuz koyduk. Çok az birkaç dal da maydanoz koyduk. Hem renk katsın hem de tadı güzel oluyor. Ayrı bir lezzet katıyor. Kıymamız tamamdır. Şimdi patateslerimiz fırından çıksın. İçlerini dolduralım. Şimdi içlerini dolduruyoruz kıymalı harcımızla. Kaşarlarımızı da ilave ediyoruz.
Şimdi de biraz toz kırmızı biber ekleyeceğim. Renk olsun diye. Böyle hafif. Evet, şimdi 200 derece önceden ısıtılmış fırında peynirimiz eriyip kızarıncaya kadar pişiriyoruz. Yemeğimiz fırından çıktı. Gördüğünüz gibi dumanı üstünde şahane kızardı. Enfes kokuyor. Hepinize denemenizi tavsiye ediyorum. Böyle tarifler gelsin istiyorsanız kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun. Bir sonraki videomda görüşünceye dek hoşça kalın.